Arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Ali Deniz çok güzel bir oyuncak keşfetti. Bir sürü de hayvan var içinde. Deniz, el sallar mısın arkadaşlarına? Ah, Badem de mi binmiş yanına? Birlikte binmişler. Çok güzel. Hadi bakalım. Anneanneden kart isteyelim. Bir daha mı çalıştıralım anneciğim?
Bunu.
Aa, bas anneciğim. Basalım mı? Kart isteyelim bence. Değil mi Deniz? Şimdi anneanne gelir. Şimdi gelir anneciğim.
Neden bozuyor?
Çalıştıralım mı bir daha bebeğim?
Bu neyi var?
Tamam. Ama önce bu hayvanın adı neydi Deniz?
Bu attan.
Kaplan. Bu aslan.
Bu at.
Peki Deniz, bu ne? Ortadaki ne anneciğim?
Utucuyor, diyor.
Dinozor. Bu da geyik.
A, iki, bir, bir, iki.
At da var. Badem.
Bu neden bozuyor? Bunu vardı.
Neymiş anneciğim bunlar? Aa, Deniz şarkı çalıyor. La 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 la. Deniz hala çabalıyor çalıştırmak için.
Ya.
Evet, evet, evet.
Ya.
Anneciğim çok güzelmiş bu oyuncak.
Bak attım mı?
Kaplan anneciğim o. Anneciğim o kaplan, bu aslan bak. Anne, kartı okutabilir miyiz? Deniz buna tekrar binmek istiyor. Hadi Deniz çalıştıralım mı? Kart, kart.
Buna mı bineceklermiş?
Evet.
Buna binin biraz.
Garfield'a binmek ister misin Deniz? Ama bu oyuncak çok güzeldi ya. İçinde bir sürü hayvancıklar vardı. Deniz nereye gidiyor acaba?
Gel, gel oğlum.
Anneciğim geyiğe binmek ister misin? Anneciğim. Anneciğim. Geyiğe binelim mi bebeğim? Hadi gel. Hadi gel bebeğim, geyiğe binelim.
Bunu bileceğim.
Çık bakalım. Ben tek elle seni nasıl çıkartacağım bakalım. Hoppa. Başardık Deniz. Ben seni çekmek için ön tarafa geçiyorum. Öncelikle el sallar mısın Deniz? El salla arkadaşlarına. Ah, çok yaşa oğlum.
Deniz öyle kilitlendi kaldı.
Aa, bu çalışmıyor babacığım.
Bozuk muymuş bu?
Babacığım kapalıymış bu.
Tüh.
Babacığım senin artık.
Aa, olsun böyle binmiş olsun babası. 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 Deniz buna da binmek istiyor. Ata da bindirebilir miyiz?
O da kapalı. Tabii bindirelim.
Olsun otursun üstüne.
Aa bak burada kaplanlar var, gel.
Evet baktık babası biz hepsine. Aa, buradan da görünüyor. At, dinozor, gemi, hepsi var.
Babacığım buna binmek ister misin?
Ha, bu kaplumbağa. Bu da köpek sanırım.
Gel.
Garfield'a binmek ister misin Deniz?
Binelim mi?
<laughs> Deniz camın arkasında. Buna binmek istiyor sanırım. Evet.
Bu buymuş. Bu buymuş. Bu neymiş? İnek. Hani inek nerede basalım? İnek oradaymış. Aa, onlara da bas.
Oo.
Fil, evet. Fil nerede?
Hello Deniz.
Fil orada. At nerede? At bak orada.
Aa, at. Tıkıdık tıkıdık.
Yapıyor bak, gördün mü?
Babası da ne güzel sesler çıkarıyor.
Aslan, inek.
Hello.
Wow.
İneğe bas, ineğe bas. <laughs> Bas hadi bas, file bas, file bas.
File bas anneciğim. Nerede fil?
Fil nerede? File bas, fil nerede?
Hello.
Evet, bravo.
Evet.
Kaplana bas, kaplan, kaplan. Kaplan bu olabilir mi acaba?
Acaba değilmiş, dinozormuş babası.
Bu dinozor mu? Kaplan yok, kaplan nerede?
Aa.
Bak burada bu kaplanmış, bu kaplanmış.
Hani neredeymiş? Aa.
Aa, hadi bas bas bas.
La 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 la. Bir çiftliği var.
Çiftliğinde inekleri var.
İnde var. Mö. Mö.
Bir boyadı. Ay babanın dişi var. Dişi ya boyadı. Hadi boyadı.
Miyav. Deniz buradan hepsine basıyor. Ah! Aslan.
Adı baba adı bunu başlar.
O kaplan anneciğim. Hello. <laughs>
Gitmiyor. Yeter mi lan?
Anneciğim, kaplana basar mısın bir daha lütfen?
Hayatım biz içerideyiz Yağız. Yağız kankamla içerideyiz.
Aha, teyzesi geldi bir daha.
Deniz, Aslan seyahate çıktım. Çok eğlenceliydi.
Ben de çıkacağım, ben de, ben de.
Bak bekliyorlar. Onu bekliyorlar.
Hadi gel. Başka oyuncak. Atlı karınca gel.
Atlı karınca mı bineceğiz teyzesi? Hadi bakalım.
Bir şey, Cennet bir şey bilecek misin?
Atlı karıncayı bineceğiz. Hadi gelin.
Osman çekelim bizi. Yağız!
Teyzesi.
Yağız!
Deniz'e sallar mısınız?
Bir şey söyleyeceğim. Karıncalar. Kimse yok orada. Kapalı olabilir.
Açıkmış.
Deniz bay bay yap.
Arkadaşlar şimdi atlı karıncaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Deniz atlı karıncayı çok sever. Ona da binebiliriz teyzesi ya. Ha? Ne istiyorsa ona binelim bence. Deniz ne istiyorsa ona... Ah koştu. Bin anneciğim. Çıkabilirsin, binebilirsin buna. Ama yavaş, burada kayıp düşebiliriz. Yavaş, yavaş, yavaş.
Bunlar kapalı.
Evet, kapalıymış anneciğim ya.
Şuna bineceğiz. Gel hadi.
Bunlar kapalıymış. Tüh.
Açık değil galiba ya.
Deniz üzüldü.
Çocuk dışarıda kaplı karınca açık dedi ama şimdi yapıyorlar. Bunlar pazartesi açılıyormuş.
Hayır o kapalı. O kapalı mı?
Açık dedi ama bana birini.
Anneciğim kapalıymış ya. Hadi arkadaşlarına bay bay yapalım. Aa, üzüldü Deniz.
Denizciğim kapalı.
Cennet biz içerideyiz.
Ne oynayacaksınız? Ne oynayacaksınız?
Anneciğim.
Bilete bindiğinizde mi?
Gel bak burada ne var Deniz gel.
Deniz. Hadi arkadaşlarına bay bay yapalım.
Kapalı mı baktı?
Kapalı anneciğim.
Kapalıymış anneannem.
Deniz çok üzüldü anneannesi.
O kapalıymış, başka bir şey bilelim. Hadi gel.
Anneannesi çok üzüldü ya.
Hayır.
İnat ediyor Deniz şu an.
Bir kere içeri girip
Getirmesin babası bir bilse.
Atatürk.
Atatürk mü? Tamam. Hadi arkadaşlarına bay bay yap Deniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.